Yıllardır sönmez içimde ateş. Bu yangına su var mıdır? Dört duvar arası ışık bile yok. Karanlığa doğacak gün var mıdır? Son pişmanlık fayda vermez. Geri dönmeye yol var mıdır? Beklerim bütün sevdiklerimi. Onları görmeye gün var mıdır? Unuttum artık günü, güneşi. Derdime çare, derman var mıdır doktor? Derdime derman var mıdır? Sevdiğim elini bağlamış beline. Bak nasıl geliyor. Her sözüyle bana kurşun sıkıyor. Yalancısın, söz namustur diyor. Sen başıma neler açtın, neler getirdin diyor. Nasıl da karşımda cesur duruyor. Borçlusun bana, hemen öde diyor. Artık yarının kalmadı, kalmadı diyor. Söyle doktor, kadere haykırsam neye yarar ki? Aslan idim, kedi oldum. Bir avuç yokluğa yenildim, yokluğa yenildim doktor. Sevdiklerim hep sırtımdan vuruyor. Gelen giden beni yoluyor. Sen ağasın, sen paşasın diyor. Düştüğümde kimsem olmuyor. Bu kötülüğe çare var mı doktor? Oysa, oysa ben yâri ölesiye sevdim. Uğruna her şeyden geçtim. Peki ne oldu? O beni lükse, imaja değişti. Söyle doktor söyle. Bu çaresizliğime çare var mı? Bu feryadıma, bu yalnızlığıma çare var mı doktor? Çare var mı? Dört duvar arası zindan hayatım. Karanlıkta görecek göz var mı? Karanlığa mahkum ettiler, susturdular beni, bitirdiler. Bu derde çare var mı doktor? Bu nasıl karanlık? Karanlığa doğacak gün var mı doktor? Yüreğimde sancı dinmez bir türlü. Bu yaraya çare var mıdır doktor?